yedi iç saha maçının altısını kazanarak güçlü bir iç saha performansı sergilemiş ama bugün bu büyü bozuldu. Süper Lig'de aldığı başarılı sonuçlarla taraflı tarafsız herkesin takdirini kazanan şehrimizin takımı Samsunspor, Avrupa e, kupalarına hedefine ulaşmak için Kasımpaşa karşısındaydı ve e, bugün aldığı mağlubiyetle e, büyük bir yara almış oldu. E, Süper Lig'de e, bu maçta e, Yücel Hocam e, şöyle de bir e, istatistik vardı. Kasımpaşa maçında takımımız gol yemediği takdirde e, Samsunspor'un tarihindeki en iyi sezonunu egale edecekti. Fakat olmadı. Evet Yücel Hocam, e, maçın ilk yarısında her iki takım da bulduğu pozisyonlar vardı. Zaman zaman yükselen tempo, zaman zaman düşük tempoda oynanan bir mücadeleydi. Ama ikinci yarıda e, Da Costa, Nuno Da Costa'ya e, engel olamadık ve e, takımımız sahadan iki sıfır mağlup ayrıldı. Dediğim gibi e, Avrupa kupalarına katılma yolunda çok büyük bir yara almış olduk. Evet Yücel Hocam, e, maçın ilk yarısı, ikinci yarısı e, genel bir değerlendirme yapmak üzere e, sözü sana bırakıyorum hocam.
Ya e, sevgili Orhan, tam maç saatinde artan yağışla birlikte zemin ağırlaştı. Topun kontrolü zorlaşmıştı. E, biz şunu biliyorduk. Kasımpaşa'nın kontratak oynay- kontratak oynayacağını, özellikle e, öndeki oyuncularının çok iyi olduğunu, geride kötü olduğunu. Bunlarla ilgili ben hemen e, senin de verdiğin gibi ben de istatistikler vermek istiyorum. Form durumuna göre Samsunspor'umuz Kasımpaşa'dan öndeydi. İşte burada istatistikler gözüküyor zaten.
Evet.
Ee, Biz iki galibiyet, bir mağlubiyet, iki beraberlik alırken onlar üç mağlubiyet, bir beraberlik, bir kazançları vardı.
Evet hocam.
Son maçı kazandılar. Bunun dışında gerçekten Kasımpaşa üç büyükler, dört büyükler dediğimiz takımlara karşı oynadığı oyunu diğer Süper Lig'deki takımlara karşı oynayamıyorlar. Bunun da nedeni konsantrasyonla ilgili sahadır, seyircidir diye düşünüyoruz. Şimdi kendi aralarında son beş maçında ne yapmış Samsunspor ve Kasımpaşa? Son beş maçın üçünü Samsunspor kazandı, ikisini Kasımpaşa.
Evet.
on bir gole yedi gol attı Kasımpaşa. Yani burada da bir üstünlüğümüz vardı. Ee, evet, e, burası çok ilginç. Üçüncü ile onuncunun maçı. Ee, biz üçüncü kırk dört gol attık, otuz gol yemiştik bu maç öncesinde. Ee, onuncu sıradaki Kasımpaşa kırk yedi gol atmış, elli iki tane yemiş. Şimdi e, bu nasıl oluyor? İşte bu şöyle oluyor. E, maç öncesi yayınlarda da e, biz taraftarın sesi selametle yaptığımız yayında da söyledik. Ben orada da anlattım. Dedim ki bu takımın golcüleri, ön bölgesi gerçekten Ferrari gibi ama arka tarafı e, gol yiyor. Gol yiyebilen bir kadro. Çünkü bu kadar da fazla gol yemişler. E, ciddi anlamda da attıklarından fazla gol yemişler.
E, dikkat edilecek oyuncular Nano, Nuno da Costa, da Costa, Hajradinovic takım kaptanı, Mamadou Fall. Zaten bu oyuncular bu takımın golcüleri ve gole, gole en yakın o isimler. Asistler Wing, Wing çıktı biliyorsun, sakatlandı. E, Hajradinovic yine e, takımın en iyi oyuncularından bir tanesiydi.
Evet. Evet hocam.
Ve orta sahada yine Gökhan Gül asistlerde bulunan isimlerdi. Evet sevgili Orhan. E, iki takımın sahaya dizilişi e, biliyorsun bir de e, özellikle Kasımpaşa'nın e, Sami Uğurlu'yla başlayıp e, ardından e, Hakan Keleş, ardından Burak Yılmaz'la devam eden e, Kasımpaşa e, serüveni var. Kasımpaşa'da teknik direktör kıyımı vardı. Bu maça gelene kadar e, ve Burak Yılmaz'la e, bu maçtaydılar. E, biz yine klasik bir dört iki üç bir oynadık.
Evet.
Onlar üç dört iki bir oynadılar. E, işin ilginç tarafı e, bu kadar gol yiyen Kasımpaşa'ya e, pozisyon bulurken zorlandık. Maji'yi aradık. E, ve gerçekten e, evet biz o pozisyonlara giremedik bugün. O arzumuz, o üçüncü vitesten dörde çıkamadık. E, ve e, tekrar söylüyorum, bugünkü kadromuzu hemen getirelim. E, ben de hemen ekranımda açayım. E, bugün evet şöyle çıktık. Kalede Okan, sağda Zeki, solda Bola, merkez stoperler Yunus Van Drongelen, önlerinde Bennacer, Holse, sağda Emre, solda Dimata, en önde Ençam ve Dimata değer değiştirdi. Soner Aydoğdu bugün oynayan isimlerdi. Bu sıralamada, bu dizilişte. E, tabii e, bu dizilişte şimdi e, ilk,
Hocam hemen hemen bir şey sormak istiyorum hocam. Bu bu diziliş e, sence bu diz, bu, bu diziliş sence doğru muydu hocam?
lütfen.
E, çünkü Dimata'yı herkes bugün e, ileride forvet hattında bekliyordu. Fakat e, Dimata e, kenarda oynadı bugün. E, bu konuda da görüşlerini almak istiyorum hocam.
Şimdi Orhan kaybettiğinde hiçbir görüşün doğruluğu yok. Yani e, dizilişte yanlıştır, kadroda eksik bulunur. Yani e, dediğim gibi biz bugün istekli oynamadık. Özellikle bakın çok enteresan bir şey var.
Evet, evet.
E, bu takımın en büyük özelliği Kasımpaşa'nın defans arkasına, aralarına atılan toplara çok iyi koşan oyuncularıydı. Fall, Da Costa, Hajradinovic, bunlar saydığımız isimlerdi ki bunları yaptılar. Biz ilk isabetli şutumuzu yirmi dördüncü dakikada attık sevgili Orhan. E, bütün istatistiklerde öndeydik.
Evet hocam.
Bizim, bizim e, en etkili atağımız otuz yedinci dakikada Emre'nin soldan götürüp aşırtma yaptığı bir pozisyon var. Kaleci Gianniatis eliyle, parmak ucuyla son anda çıkarttı. Bunu hatırlayacağız. Onun dışında e, Dimata'nın çektiği bir şut var. Kaleciye geri pası gibi. E, ilk yarıda bir tek faul, bak burası çok önemli.
Evet.
Birazdan istatistikleri getireceğim. Fauller hariç her şeyde biz öndeydik Orhan. Ama bu yetmiyor. Ben hep şunu söylüyorum. Attığın şut gol olmazsa, isabetli olmazsa bir işe yaramıyor. İstediğin kadar istatistiklerde önde ol.